Evet, bugün yanımızda Suzuki'nin yüz yirmi beş C C en düşük C C'li yarış motoru var. En iyi başlangıç motoru olarak tabir edebileceğimiz G S X R yüz yirmi beşin incelemesiyle beraberiz. Altın elbise adamın da deyişiyle
on altı yaşındaki kardeşlerimizin hayalini süsleyen motora geliyoruz. G S X R yüz yirmi beş. Küçük, hafif ve yeni başlayan adamların böyle rüyalarına giren motor.
e, bu motorun şimdi teknik özelliklerine çok fazla değinmeyeceğim. Dodge motorlu, üst devirleri daha torklu, daha iyi. Yani yüz yirmi beş C C klasmanında alınabilecek en seri, en hızlı motorlardan bir tanesi. Zaten incelemelerini az çok izlediyseniz bunları zaten biliyorsunuzdur. O yüzden çok fazla teknik detaya girmeyeceğim. Şimdi bu motorun hedef kitlesi kim? Bu motor abi A bir ehliyetini almış. İşte grenajlı motor seven. Ben naked motorcu değilim. Gittiğim yerde dikkati çekeceğim. on numara bir tasarımı olsun. Ama A bir ehliyetini aldığım için de hani beni yolda bırakmayacak, gayet güzel tasarımlı, iyi bir motor olsun diyen kişinin tercih edebileceği çok iyi bir motor. Zaten eğer diyorsa abi motor dediğin üstüne yatmayı bileceksin, viraja gireceksin, eğleneceksin de diyen kaliteli adamın motoru bu motor. Evet, bu arada manyak zor şartlarda çekiyoruz bu videoyu. Az önce traktör geçti. O yüzden tüm setup'ı kaldırdık falan. Yine geliyor sanırım ya, dur. Oh, döndü. Eğer bir daha gelirse bir daha kamera açınız değişecek, haberiniz olsun. Neyse. Nerede, nerede kalmıştık? Şimdi motorun kitlesinden bahsettik. Ee, bu motor en sevdiğim yanlarından biri de abi gaz tepkisi, manyak güzel bir gaz tepkisi var bu motorun. Yani sanki hiç yüz yirmi beş C C gibi değil de daha iki yüz elli üç yüz C C'lik sınıflardaki gibi bir gaz tepkisi var. Yani ufak bir gaz çevirişiniz bile hani motoru çok ileri atacak bir düzeyde bir gaz tepkisi var. Çok sevdiğim bir yanı. Gerçekten sanki bir racing makineye biniyormuş hissiyatını çok güzel yakalamışlar burada. Bu motor sınıfının en hafifi, yüz otuz dört kiloluk bir ağırlığı var. Gerçekten muazzam bir hafifliği var. Bu hafifliği buna nerede artı sağlamış? Şehir içinde çok rahat hareket edebiliyoruz. Ve abi sele-, selesi manyak alçak. Aşırı alçak bir selesi var. Yani kısa boylu arkadaşlarımızın bile rahatlıkla kullanabileceği gayet güzel bir selesi var. Kendimden örnek vereceğim. Ben bir yetmiş boyundayım. Şöyle göstereyim. Yani ayağım yere tam basıyor. bir yetmiş boyundaki bir insan buna binerse böyle binecek. Ee, diğer sevdiğim bir husus yakıt tüketimi. Yakıt tüketimi iki sekiz ile üç üç arası değişiyor. Yani gayet güzel bir yakıt tüketimi var bu motora, motora göre. Çünkü şöyle şimdi diğer hiçbir yüz yirmi beş C C'de olmayan manyak bir özellik var bu motorda. Abi bu motorda kesici elektronik. Öyle bildiğiniz kesici sesi değil. Yani çoğu insan diyor ki bu motorda kesici yok mu? Halbuki elektronik kesici var ve manyak iyi bir sistem. Yani motor sağlayıcı, sağlığı açısından çok daha iyi bir sistem. Ve bu yüzden motor on üç bin beş yüz devire kadar gidebiliyor. Manyak fazla yüz yirmi beş C C'ye kadar devir çeviriyor. yüz yirmi beş C C'ye göre çok yüksek devir çeviriyor. Bu gayet güzel bir özellik ve elektronik kesici koymaları muazzam bir özellik bu yeni başlayan arkadaşlarımız için. Büyük ihtimal duydunuz, bu motorda başka bir çok iyi bir özellik var. Abi anahtarsız çalıştırma. Bu anahtarsız çalıştırma yüz yirmi beş C C'lerde sanırım bir tane P C X'te var. Diğer hiçbirinde görmedim. Gayet güzel bir özellik. Kafeye, bara, başka bir yere gittiğiniz zaman hiç cebinizden çıkartmadan rahat bir şekilde, rahat bir şekilde motoru kapatıp istediğiniz yere gidebiliyorsunuz ki zaten manyak görüntüsü var ki gidersiniz öyle yerlere falan. Çok güzel. İnsanların tepkileri muazzam iyi.
Neyse, bu motorda titreşim var mı? Çoğu yüz yirmi beş C C'nin en büyük kabusudur titreşim. Abi bu motorda titreşim sıfır. Bak, hissetmeye çalış, istesen de hissedemezsin. Manyak güzel bir özelliği var. Bu motorda titreşim sıfır. Yani kısacası bu paraya değiyor ya. Bu titreşimin olmaması, yol konforu, gidon turu. Hele gidon turu var ya, bunun gidon turu çoğu motorda neredeyse yok. Büyük C C makinelerdeki gidonun aynısını koymuş Suzuki buraya. Çok güzel bir özellik. Bu sayede viraj performansı, sürüş kabiliyeti gayet güzel bir makine olmuş. Şehir içinde de gidon turu sayesinde hiç eliniz bu köşelere sıkışmadan rahat bir şekilde şey... Şimdi bu motorun bilinmeyen bir özelliğinden bahsedeceğim size. Bu motor hiçbir yüz yirmi beş C C gibi böyle cılız bir ses vermiyor. Neden diye soracak olursanız. Abi şimdi bu motorun katalizörü böyle ayrı bir katalizör yok bu motorda. Ve ayrıyetten bu motorun fan sistemi böyle işte hararet yaptığında devreye girmiyor. Bu motorun fan sistemi her zaman açık. Çok iyi bir özellik, yani bilirsiniz zaten genelde arabalarda olan bir özellik ama bu motora da koymuşlar. Yani bu fan hep açık, hep motoru soğutuyor. Yani şey olmasına gerek yok ama sesi diğer fan sesleri gibi değil. Cidden daha ince bir fan sesi var. Bu yüzden sizi yolda falan rahatsız etmiyor ki ben fan açmıyor sanıyordum. Ben bu özelliği öğrenmeden önce hiç fan açtığını duymadım. Ama egzoz sesi bu fan sesiyle beraber karıştığı için daha gür, daha tok bir egzoz, daha tok bir egzoz sesi varmış gibi çıkıyor. E şimdi eksiler bölümüne gelelim. Eksiler bölümünde ilk olarak söyleyebileceğim fiyatı malum Türkiye şartlarından dolayı çok pahalı. Sıfırı yüz otuz dört bin dokuz yüz T L olması lazım öyle yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten yüz yirmi beş C C bir makine için gerçekten pahalı. Ama bir R yirmi beşe iki yüz on iki yüz yirmi bin T L verilen bu devirde çok fazla görmüyorum açıkçası. Yani bu tamamen işte ne siyasete girmeyeceğim, boşver. R yirmi beşe iki yüz on iki yüz yirmi bin T L verilen bir devirde gayet normal olarak görüyorum. Ama yüz yirmi beş C C bandında baktığınızda yüz otuz bin, diğer yüz otuz bin T L'yi diğer rakiplerine vereceğinize gerçekten kurşu kurşuna değen, çok zevkli, çok iyi bir başlangıç motosikleti olduğunu söyleyebilirim. Çok bilinmese bile gerçekten görenin böyle altı yüzlük mü abi, binlik mi abi diye sorduğu çok manyak bir makine, öyle söyleyebilirim. Ee, ikinci eksisi, dur lan ne eksisi vardı oğlum bu motorun, bir dakika. İkinci bir eksisini söyleyecek olursak ön frenleri anlatırken zaten söylemiştik. Abi arka freni gerçekten yani ön frene göre çok eksik kalmış. Ben arka frenin biraz daha iyi olmasını isterdim açıkçası. Çünkü ön frenin ne kadar güçlü olduğunu fark ettikçe arka frenin güçsüzlüğü o kadar karşımıza geliyor. Arka freni neden kötü diye soracak olursanız kesinlikle kaliperden dolayı değil bu arada. Arka diski çok küçük yapmışlar ama onun dışında kaliperler gerçekten çok güzel çalışıyor. Ee, yani bu motorun frenlemesini gerçekten beğeniyorum. Yani duracağın zaman sana duracağını hissettiriyor bu motor. Güven veriyor yani. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamadım ama dediğim gibi arka freni biraz daha güzel yapabilirlermiş. Yani son eksisi aslında eksi de diyemeyiz bunu ama egzozun boyası. Şimdi egzozun boyası zamanla böyle mat siyah bir egzoz kullanıldığı zaman toz, kir, toprak zaten görmüşsünüzdür, topluyor böyle. Ayrıyetten on altı bin yirmi bin kilometreden sonra egzozun boyası atmaya başlıyor. İşte egzozu tekrardan boyuyorsunuz falan filan. Çok zahmetli bir iş değil, beş dakikanızı alır ama ben yine de eksiler bölümünde bunu da söylemek istedim sizlere.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın videoyu. Umarım alacak arkadaşlara da güzel bir destek olmuşumdur bu motoru anlatarak. Çünkü şöyle çok fazla inceleme videosu var. Ama bu motordan dört tane değiştirmiş biri olarak bir kere de ben inceleyeyim dedim. Umarım video yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Ya dayı a**. Aa yine geldi.
Bu başka lan.
Ya dayı. Amına.
Sikeceğim ama.
Abi daha geçen mi?
Sabır devam sabır.
Cidden sabır ama.